Hiç ayrılmadık ki seninle. Sevenler ayrılır mı söyle?
Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sizin biliyorsunuz kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Kaldı ki ihtiyacımız var. Kaldı ki Beşiktaş büyük bir camia. Kaldı ki düştüğü yerden kalkacak ve bizler de takip edeceğiz. Ettikçe de anlık bilgileri, gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Ancak bu arada bazı arkadaşlarımızın eleştirileri var. Olacak, niye olacak? Çünkü futbolda eleştiri olacak. Olmazsa olmaz. Bazı transfer haberleri veriyoruz. Verdiğimiz transfer haberlerinden mutlu olan olmayanlar var. Ama böyle bir şeydir. Ya futbol böyle bir şey arkadaşlar. Mesela geçen sezonu iyi hatırlıyorum. Birkaç tane transfer haberi vermiştim. Çokça verdik de hani birkaçında da niye olmuyor, niye yapmıyorlar diye de eleştiri yöneltmiştik. İşte o transferler kaçınca Beşiktaş son çare olarak apar topar transferler yapmıştı. Yani montaj transferleri, artık bunlardan uzak durması gerekiyor. Kaldı ki böyle bir planlama var. Şimdi nasıl planlama var hemen anlatayım. Mesela Başkan Hasan Arat bir Alman modeli düşünüyor. Yani Beşiktaş'a bir Alman modeli oturtmak istiyor. Yıllar öncesine gidiyorum. Beşiktaş'ın bir teknik direktörü vardı, İngiliz ve İngiliz stilinde oluşturmuştu. Ve 3 yılda üst üste şampiyon olmuşlardı ama o zamanki transferler de harikaydı. Mesela Fernandes diye bir isim getirmişti rahmetli Süleyman Seba. Ancak futbolda iki yabancı statüsü vardı. Yani iki tane tutturan gidiyordu arkadaşlar ki Beşiktaş'ın ateş eden bir kadrosu vardı ama o sistem oturmuştu. Şimdi Hasan Arat da Alman sistemini oturtturmak istiyor. Ama Hüseyin Yücel öyle düşünmüyor. Bir de bu boyutu var. Hemen o konulara geçelim. Ve iki tane güzel haberim olacak. Daha doğrusu güzel haberlerle dolu bir video olacak. Hızlıca devam edelim. Beşiktaş'a birkaç tane müjde var. Bunlardan bir tanesi Rus kulübü Spartak Moskova Aboubakar'a talip oldu. 5 milyon avroluk bir isteği vardı. Aslında 5 milyon avroyu Aboubakar'a verecek olan Türk takımları da var. Var olmasına var ama Beşiktaş yurt içinde göndermek istemiyor. Yurt dışına gitsin. Ebedi Türkiye ile ilgisini kessin niyetinde. Şimdi bu güzel bir gelişme. Yavaş yavaş da ortaya çıkacak. Çünkü Beşiktaş'ın göndermek istediği futbolculardan bir tanesi. Sadece o mu? Aslına bakarsan kulübün yarısından çoğu gidecek. Yiğit düştüğü yerden ayağa kalkar ya, kalkabilmesi için de kadro tadilatı şart. Ve ligin yeni ekiplerinden Eyüpspor o isimlere talip oldu. Cenk Tosun ve Onur Bulut'tan bahsediyorum. Göztepe'de Onur Bulut'a talip oldu. Yani sarı kırmızılı ekipten gelip bir başka sarı kırmızılı ekibin formasını giyebilir. Kayseri'den Beşiktaş'a, Beşiktaş'tan olmadı. Gidiyor arkadaşlar. Ve başka isimler de var. Joe Borul var, Gökhan İnler var ve Tayfur Bingöl en çok eleştirdiğim isim. Yani bizi de hayal kırıklığına uğrattı. O Beşiktaş'ta tat bırakmıştı. Ben geliyorum gibi bir izlenim bırakmıştı. Vermişti ki geldi, olmadı. Beşiktaş'ta da yolları ayrılacak. Ve bunun gibi çok isimler var. Her birine girmeyeyim arkadaşlar.
Ve devam edelim. İki tane yerli isim vardı. Bunlardan bir tanesi Cihan Çanak ki bu transferi zor görüyorum. Çünkü oyuncu Trabzonspor aşığı biri. Trabzon'da olduğu için ve profesyonelce düşünmüyor gibi geliyor bana. Çünkü oyuncu Trabzon'a gelmek için can atıyor ve Trabzonspor formasını giymek istiyor. Avrupa'da oynuyor. Oynamasına oynuyor. İyi işler yapıyor. 19 yaşında iyi de bir futbolcu ve 61 numaralı forma giyiyor. Bakalım bunu 34 yaparlar mı bilmiyorum. Ama ciddi bir görüşme halinde oldu. Trabzonspor var. Oyuncu da Bordo Mavili ekip için oldukça istekli olduğundan dolayı bu transferde Beşiktaş'la ilgileniyor ama sanki olmayacak gibi geliyor bana. Yani Trabzon kanadından daha fazla uğraş var. Gerçi tuzlu da olacak, 4 milyon avro güncel piyasa değeri olan bir isimden bahsediyoruz. Zaman neyi gösterecek? Şu anda İbre Trabzonspor'dan yana ama bir başka isim daha var. Beşiktaş bu transferi bitirmek üzere. O da Burak İnce arkadaşlar. 20 yaşında, 2025 yılına kadar da sözleşmesi var ve Polonya'da futbol oynuyor. İlginç yanı da bu ve güncel piyasa değeri de 600 bin euro. Başakşehir'de kendisine talip ancak 600 bin euro hani bir şey değil diyeceksiniz de oyuncu oynamış olduğu kulüpte de oynayamıyor. Yani 15 maç 2 gol 1 asist ve baktım istatistiklerine 11 kotası yok denecek kadar az. %11 oranında bir 11 kotası var. U21 milli takımda da oynuyor. Hani Beşiktaş'a bir tekliftir, öneridir, scout ekibi bakmıştır, olur vermiştir. Ayrı bir dava ama şu anda Beşiktaş'ın içinde bu transfer ciddi ciddi konuşuluyor. Bunu söyleyeyim. Gel gelelim o büyük gelişmeye. Büyük gelişmeye dedim ya, ya Alman modeli ya da Portekiz modeli ya da karışık bir şey olacak yani. Bu iki modelden bir şeyler olacak. Şimdi bir reklam çekimi için İstanbul'a gelen Portekizli teknik direktör Jose Mourinho, adı Fenerbahçeli anılıyor. Hatta Fenerbahçe başkan adaylarından Aziz Yıldırım transferi bitirdi. Böyle biliyoruz çünkü öyle açıklamalar yapıyor. Ama gelin görün ki sonradan sonradan ortaya çıkan bir Hüseyin Yücel oldu. Niye ortaya çıktı? Ya çok heveslenmeyin, bu transferi biz bitirdik demeye getirdi. Jose Mourinho İstanbul'a reklam çekimine geldiği zaman aracılarla birlikte Hüseyin Yücel kendisine randevu alarak bir görüşme gerçekleştirdi. Türkiye'de çalışmak ister misiniz? Beşiktaş'ımızı düşünür müsünüz gibi fikir alışverişi yapılırken olabilir düşüncesi ortaya çıktı. Niye çıktı bunu da açıklayacağım. Sonra 2 hafta üzerine, bakın bu görüşmeden 2 hafta sonra Roma'da bir araya geldiler. Tekrar görüştüler ve Hüseyin Yücel burada işi bitirdi iddiası ortaya o zaman çıkmıştı. Ama basın o zaman düşmemişti. Hani dedim ya bizi de aldattılar, kandırdılar diye. Evet, gizli yapılan bir görüşmeydi. Sonrasında Hüseyin Yücel Türkiye'ye geldi ve bu açıklamayı yaptı. Biz Mourinho ile anlaştık diye. Ama futbolda şöyle bir şey var. Bugün anlaşırsınız, yarın unutulur, yarın terk edebilir. Böyle şeylere çok sık tanıklık etmişizdir. Sonrasında Fenerbahçe iddialı bir şekilde biz anlaşma yaptık dedi. Ama hemen Hüseyin Yücel bir daha Roma'ya gitti arkadaşlar. Üçüncü kez Bir görüşme için yine Roma'ya gitti ve bu işin adını koydu ve döndü. Görülen o ki bu kadar sık görüşme yaptıklarından ve uçağa binip gidip geldiklerinden ötürü Mourinho Beşiktaş'ta. Ama ne kadar anlaştı? Fiyat konusunda çarpık bilgiler geliyor. Bu konularda kulüpler pek bilgi vermezler arkadaşlar. Yani yanıltıcı bilgiler ortaya çıkar. Mesela bir transferde yurt dışı basından haberine göre 10 milyon avroya transfer edildi. KAP açıklamasına baktık ki 6 nokta bilmem küsurata transfer gerçekleşmiş. Şimdi böyle abartılı rakamlar kullanılabilir. Fakat bildiğimiz bir şey varsa o da Mourinho'nun Avrupa'da devam etmek isteği. Kaldı ki bir futbolcu değil. Hani futbolcu 34-35 tane gelir de Arabistan'a gider hani son demlerim iyi rakam kazanayım diye. Ama Mourinho'nun devamı var. Yaşadığı sürece teknik direktörlük yapacak tabii elden ayaktan düşmekten sonra. Sonrasında iki gelişme var. Bakın Portekiz basında düştü. Bu haberi de ben sizlere aktarayım. Burak İnce olayında siz de biraz araştırın. Nasıl bir futbolcu da tanımadığım için yorum yapamıyorum. Ama tanıyan arkadaşlarınız olur. Ben sadece Beşiktaş'ın içinde konuşulduğundan dolayı aktarma ihtiyacı duydum. Ama gelelim ki yurt dışı basında Portekiz basını şunu yazıyor. Di Maria ve Rafa Silva. Bakın Rafa Silva ile 3 büyük kulüp ilgileniyor demiştim. 1 Galatasaray, 2 Fenerbahçe, 3 Beşiktaş. Rafa Silva transferi imzalamadı ve oyuncu yapmış olduğu ona gelen tekliflerin akabinde Euro 2024'ü bir görelim sonra görüşelim cevabını. Bu ifadeleri kullandı. Ben de aktarmıştım. Biraz daha piyasa yapmak isteyebilir. 4-4,5 milyon avro gelir elde etmek istiyor gibi çıkan bilgiler vardı. Yurt dışı basından en azından biz de oradan aldığımız bilgi. Bu rakam konularını kulüpten KAP açıklaması gelmeden önce alamazsınız arkadaşlar. Bakın alamazsınız. Kolay değil. Onu da belirteyim. Bazen yanıltıcı bilgiler de verirler. Mesela 5 milyon avro verdilerse bir futbolcuya 2,5 milyon avroya anlaşıyoruz derler ki hani aldatmacı olsun veya tam tersinde yapabilirler. Ama gelin görün ki Di Maria ve Rafa Silva için Portekiz basını yazdı. Hocalarını bekliyorlar. Yani Jose Mourinho'nun gelmek için Beşiktaş'a imza atmasını bekliyorlar. İmzayı attığı gibi Türkiye'ye gelecek. Şimdi buradaki rakamlara bakıyorum. Ne yapmış? Jose Mourinho son olarak çalıştırdığı Roma'da 5 milyon euro kazanıyordu. 2 milyon euro da yardımcıları alıyordu. Şimdi bakıyorsunuz bizim haberlerimizden yola çıkarsak veya fikirlerimizden veya kulaktan kulağa gelen gazetecilikte böyle bir şey vardır. Biri 5 der, öbürü 7 der, öbürü 9 der. Yani garanti olsun diye. Ama bu rakamlar çılgın rakamlar. Böyle bir rakamı Türkiye'de kimsenin ona vereceğini ben düşünmüyorum. 15 milyon avro vermezler abi. Vermezler. Hoca da olsa vermezler. 20 milyon avrodan bahsediliyor. Benim edindiğim bilgi de 8 milyon avro. Yani yardımcılarıyla birlikte 8 milyon avro. Daha dengeli konuşmak için. Evet, hoca gelecek. İmzayı atacak. Görüntü şu anda onu gösteriyor. Yurt dışı basını bu bilgileri servis ediyor. Beşiktaş kaynaklarımız teyit ediyor. Bir aksilik çıkmadıktan sonra Portekizli teknik direktör yeni dönemde Beşiktaş'ın başında olacak. Ama bu iki futbolcu, ki ben buna iki futbolcu daha ekleyeceğim sonraki zamanlarda, Di Maria ve Rafa Silva. Bakın, Di Maria için yorum yapmaya gerek yok. Ama Rafa Silva hakikaten bir 10 numara. Yani sağlam bir 10 numara transfer etmiş olacağından bahsederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.